Bugün sizlerle birlikte Gmod'da Jason mod oynuyoruz. Çeşit çeşit Jason'ların bulunduğu bir mod inceleyeceğiz. Ve aynı zamanda bu Jason'lar çok güçlüler. Of, böyle gördüğünüz gibi insanı... Abi senin attığın baltanın ucunu... Şey, e, yüzü gözü açık değil. Tamamen bir torbayla kapalı, bakalım. Neymiş abi? Oo! Balta atıyorsun demek. Bir tipine bakacağım da bahçıvan. Oo! Kazmayla vuruyor. Hop, bir de bir şeyler atıyor bak. Bu mesela bir şeyler atıyor. Şuraya bak. Şerefsiz. Hop. Bir şeyler atma lan. Hop. Sakin ol. Sakin sakin sakin. Hop. Aha aynen aynen. Ananı. Aa, vuramadı lan. Aa, vurma. Woo, fake gel. Bu ölüyor mu acaba ya? Bakayım. Bir dakika. Şöyle bakalım. Ölmüyor gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım bir de şöyle. Ana, dur. Ne? Ne? Tamam, bu ölümsüz anlamış olduk zaten o o. Tamam, bu ölümsüz abi. O. Ölmeden şey yapmamız lazım ama ayrı. Oo, kırk abi. kırk canım kaldı. Oo, oo, oo oğlum iyi valla. Oha. Harbiden fark etmedim. on beş canım kalmış bu arada benim de. Huş, çok iyi fake. Ha aynen. Abi bir dakika, baksana gözü gözüküyor. Tek gözü açık. Tek gözü açık kralın ya. Değil mi? Tek gözü aç. Abi nasıl kaçırdım benim kör gözümü ya. Okey, şimdi mesela ilk level Jason'da. Şimdi bu kapalının mesela ikinci part iki var. Bu part iki mesela kayboluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir anda kayboluyor, bir anda ortaya çıkıyor benim bildiğim. Neredesin lan? Ananı. Of, böyle gördüğünüz gibi insanı. Abi senin attığın baltanın ucunu. Yani gerçekten bunu da söyletiyorsun ya bana yani gerçekten. Abi yine kayboldu, Allah kahretsin. Bomba bıraktım yanıma. Abi ışınlanır diye bomba bıraktım, ışınlanmadı ya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya lan. Gel gel, gel, gel lan buraya. Woo! Oy. Aa bak yine kayboldu. Abi bu bir anda çıkıyor böyle, çok korkunç bir şey ya. Neredesin? Oh, oh, oh. Oh, elli dört. Geliyor mu buraya? Oh! Kaç! Kaç abi kaç. Oh, me me me. Kaç abi kaç kaç kaç.
Nerede? Nerede? Oh man man man. Oo, çok kötü. Aa. Ne oldu ha bitch? Abi yine kayboldu ya. Bantı anladınız. Şimdi bu ne? Bu ne abi abi? Bu da mı kayboldu? Oh. Oh man. Oh, yakalandık. Allah, yakalandık. Aa, bu niye yürüyor böyle? Ya lan. Aa bak bu yürüyor. Oo, bu yürüyor bak böyle. Bu ne yapıyor? Bu da kayboluyor. Ne oluyor lan? Onları korktum. Bunun özelliği bir şey atmak yani. Ya ben öyle anladım. Şimdi on dokuz canım var. İkinci Jason'a geçelim. Bu normal Jason arkadaşlar. Bak böyle normal. Bak bu da bir şey atıyor mesela. Bu normal Jason. Hiç böyle kostüm yok. Aa, bunun elinde balta var ama mesela. Balta daha fazla vurabilir. O yüzden şey yapıyorum yani, çekiniyorum. O o o ıska. Iska man, ıska ıska. Woo! Oha oha, fırlıyor. Fırlama özelliği var lan bunun. Aha aynen. Aha aynen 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 aynen. Başka başka ha, yüzüne yüzüne böyle yüzüne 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 yüzüne. Ananı. Oo, aga bunun fırlama özelliği var. Ananı. Gel lan yanıma. Şimdi. Oo oğlum şerefsiz ya. Ananı oğlum, bunun çok kötü fırlama özelliği var. Yine kayboldu. Yine kayboldu. Neredesin? Nereden çıkacak? Oh, okey. Woo. Bak bu yürüyor bu sefer. Abi. Niye yaklaşıyorum ki? Bak yine kayboldu ya. Yine okey. Teleporting falan. Şimdi bu ne abi? Bu da e, normal Jason biraz kanlı manlı hali. Aa, bunun, bunun elinde pala var yalnız. Oha. Çok iyi. Bu iyiymiş. Gel buraya. Wow, bu da çok havalı yalnız.
Abi nasıl ölmüyor ya? Oğlum ışın topu atıyorum sana, Allah'ını seversen. Abi aa! Adam bana şey atıyor lan. Gel buraya. Of! Çok iyiydi. Gel lan buraya. Hayır ıska. Oo, yanımdan geçti ha. Ay. Oğlum adam bomba geçirmez ki ya. Bomba geçirmez ki adam. Öyle artık ben. Füze atıyoruz. Ben ölüyorum, sen ne ölmüyorsun ya? Hadi. Ölmüyor adam. Şimdi sıradaki bu ne? Aa, mavi şey Survivor'daki gibi bu ne? Allah yok. Ne cephane sıfır mı? Aa! Her şey bir şey atıyor ya. Neyimiz kaldı? Oo. Bombamız var. Gel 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 gel. Yine. Oy, kafanda patlatırım. Abi şaka mısın? Diğer bomba diğer bombayı fırlat. Oh. Aa, tam ayağına. Çok iyi. Abi nereye attım ya? Hadi. Bu da böyle mavili hastaneli şeyi gibi. Bu ne abi? Lan bu ne? Oğlum adam zıpkın. Zıpkın getirmiş adam bildiğin. Yuh. Yuh ya. Artık öğrendik. Ha ne oldu ha? Adam ölmüyor ki zaten. Adam ölmüyor ki zaten ha. Hadi gel ha, hadi gel. Adamın yüzüne şey atıyor ama hala nereye attın lan ona? Mesela zıpkını nasıl sokuyor ki? Böyle sokuyormuş arkadaşlar, öğrenmiş olduk. Ağzına sıçtım. Peki. Ee, bu ne abi lan, zombi. Woo! Sen nesin lan böyle? Lan bu ne? Zombi geldi. Okey, sen biraz şeysin ya. Yanından geçti bu arada. Flare gun. Gel lan. Gel lan flare gun. Woo! Çok iyi. Vurduk. Oh man. Yeah. Oh man. Mesela vursun bir kere bana. Oo. İyi lan, çok vurmuyormuş. Çok vurmuyormuş. Ağır lan, diğerleri gibi vurmuyor. on beş on beş vuruyor bu. Çok güzel. Ah be, kaçırdık. Ay öldü.
Öldü bu. Lan ne? O öldü harbi. O bir dakika. Abi hiçbir Jason olmamıştı. Ben buna dedim ki bu kesin ölmez yani. Çünkü çok havalı bir şey. Abi baksan şu flare gun'ın işine. Abi şuraya bak. Flare gun oğlum çok güçlü. Flare gun harbi çok güçlü. Jason'ı öldürdü ha, vay be. Hem de ölmez yani. Bu ne böyle yüzümüzü kararmış. Çok değişik bir şey bu. Balta. Of bak bu hasar veriyor, bunu anladım. Oo. Aa! Gel lan. Gel ha, ayaklarına sıkarım. Hop bir kere vursun bana. Ananı oha be. Arda arda double combo nasıl yapabilirsin be arkadaşım? Ee, tamam cephanem yenilendi. Tamam teşekkürler. Gel lan buraya. Oh! Öldürdüm. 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 Ne oldu ha? Ne oldu? Vurdular öyle. Hadi bakayım. Ya ne oldu ha? Önünde baltayla gezmeye benzemiyormuş. Aferin. Aferin. Bu flare gun bayağı güçlü bu arada. Şimdi sıradaki neymiş? Oo, yüzü yüzü dağılmış ya Allah. Oh of. Bu ne lan, şu baltaya bak. Of of. Bir daha vur, bir daha vur. on beş on beş gidiyor. Bu da güçsüz. En şey abi de abi bir dakika. Aa şey kalp şeyinden. Hani he heyecandan gidiyorlar abi. Dur gelme gelme. Ya. Abi ya. Şaka mı bu? Gel gel. Aa kaçırdım. Aa ölmedi. Ölmedi. Öldü. Ölmedi. Wow. Vurma. Hop. Abi ben yok ettim. Allah. Ya hayır ya. Ama güzeldi. Tamam. Bu ne? Alev. Oo, bir dakika ne? Yo. Yo, bu ne? Elindeki ne lan onları? Oo. Şaka. Vay be, çok güzel ha. Çok iyi ama çok yavaşsın. Her şeyi yiyorsun. Çok hasar veriyordur bu şimdi ona var ya. Ama bunun canı yüksek işte. Böyle bir sıkıntı var. Oo yedik. Yes. Ya Terminator'ı da öldürdük ya, ben bir şey demiyorum. Ama bunun mesela ee, şey hali daha zor olurdu. Hani o ışınlanan hali. Bu ne abi ya, bozuk gibi.
Baksana arkada değişik müzik var zaten. Aa, arkada şey heyecanlı. Wow. Mizahi amaçla yapılmış galiba. Vursun bakayım bana. Oha, iyi vuruyor. Çok iyi. on iki canım kaldı ama seni alacağım. Ah, aa, vurdum. Tamam vurdum, çok iyi. Vurdum, çok iyi. Hadi iki tane Jason on iki canla. Yes. Çok iyi. Çok iyi ya, bu bayağı vuruyor ya harbi. İyi, güzel, işe yarar. Abi bu ne lan? Şuraya bak. Abi bunun gibi bir havalı Jason görmedim ben yalnız. Şuraya bak. Abi aşırı iyi ya. Wow man, gel ha. En güçlü Jason bile olsa şeye dayanamıyor bence. Ne diyorsunuz? Bence ölecek. on iki canlı, hadi on iki. Bir, bir vursa öleceğim şu an. Yes! Ne oldu? Ama mesela şu hali en güçlüsüdür mesela, değil mi? Dur bekle bir bekle bekle, bir şey alıyorum, silah alıyorum. Heh tamam. Bence bu hali daha güçlüdür. Wow. Aa! Şeyi yedim ya. Şey, e, o atılan şeyi yedim. Abi yine yok oldu ya bu adam. Bu adam bu adam yok olup yok olup duruyor. Ha ne oldu? Ha ne oldu? En güçlüsünü çağırdım, hadi gel. Yürüyor bir de. Böyle vallahi ben seni sabaha kadar öldürürüm. Hadi. Aa, yine yok oldu. Neredesin? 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 Oh. Oh man, oh man. Atacağın yeri. Oğlum daha güçlü canı var bence bunun ha. Ya man, işte bu. Nice. İşte bitti be. Jason'ları da yenmeyi başardık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Gmod videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.